Sayın Cumhurbaşkanım, üretime ve sanayiye yönelik sizden aldığımız güç, güven, istikrarlı duruşunuz bizi yatırım yapma konusunda cesaretlendirmiştir.
Özellikle devletimizin biz sanayicilere sağladığı çeşitli yurt dışı teşvikleri ve destekleriyle büyümemizi sürdürmeye devam ediyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanım, biz kadın girişimcilere sağladığınız pozitif ayrımcılık için sizlere büyük bir teşekkürü borç bilmekteyiz. Devletimizden almış olduğumuz teşvik ve desteklerle bugün Rize şehrimizde olmayan bir iş kolunu hayata geçirmenin ve sanayici olabilmenin mutluluğunu yaşamaktayız.
Sayın Cumhurbaşkanımızın üretim ve ihracata dayalı ekonomi hedeflerini sonuna kadar destekliyor ve güveniyoruz.
Devletimize ve güçlü ekonomimize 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 güveniyoruz.
Devletimize, güçlü ekonomimize ve Sayın Cumhurbaşkanım size güveniyoruz.
Bütün bu kazanımları kaybetmemek adına istikrar sürsün, kazanan Türkiye olsun diyerek Cumhur İttifakı ve Recep Tayyip Erdoğan diyoruz.